YKS 2025 tayfa en güncel duyuruları paylaşmaya devam ediyorum. Bazı yayın organlarında 28 Ağustos 2 Eylül tarihleri arasında e-kayıtlar yapılacak diye haber paylaşılmış. Yüz yüze kayıtlarda 1-5 Eylül şeklinde. ÖSYM açıklamasına baktığımızda 1-5 Eylül tarihleri arasında elektronik kayıtlarda 1-3 Eylül 2025 tarihleri arasında yapılacaktır diyor ÖSYM. YÖK Başkanımız, yani YÖK ne diyor? Tercih sürecinin ardından 1-5 Eylül tarihlerinde kayıt sürecinin gerçekleşeceğini belirtti diyor. Ve E-Devlet'e girdiğinizde e-kayıt yapmak için, çünkü online kayıt ne diyor burada? 28, yani başlamış, e-kayıtlar başlamış oluyor 28 Ağustos dediği için. Ama E-Devlet'e girdiğimizde e-kayıt yapmak için ne yazısını görüyoruz? Kayıt bulunamadı yazısını görüyoruz. Dolayısıyla muhtemelen o haberde bir hata var. Çünkü hali hazırda e-kayıtların başlamadığını görüyoruz. Dediğim gibi ÖSYM'nin ve YÖK'ün açıklamaları da 1-5 Eylül tarihlerinde olacağı yönündeydi. Yeni bir gelişme olursa, öğrenirsem onu da sizlerle paylaşacağım.